Müşterimiz Apple Watch saatinin pil şişmesi sebebiyle Tahtakale'den almış olduğu pili saatine takmış. Sonrasında cihaz açılmaz olmuş ve bize ulaştı. Biz de saati servisimize davet ettik. Açalım bakalım neler olmuş. Öncelikle bu saat çalışıyor olsaydı bile sızdırmazlık silikonu kullanılmadığı için ilk sıvı ile temasta içeriye su alacaktı. Evet, pil koruma kapakları takılmamış, batarya sabitlenmemiş. Daha da derine inelim bakalım içeride neler olmuş. Sanırım batarya değişim sırasında film kopartılmış. Batarya yerine tekrar oturtuluyor. Eksik batarya koruma kapağı takılıyor ve sonuç. Sıvıya ve toza karşı silikonumuz ile yapıştırıyoruz. Müşterimiz cihazını ilk bize getirseydi bu sorunlar olmayacak. Orijinal pil ve profesyonel hizmet ile birlikte daha da ekonomik bir şekilde cihazına ilk günkü haline kavuşturacak.